Eserin adı Korkusuz Kaptanlar. Eserin yazarı Rudyard Kipling. Güneş ufka doğru alçalıyor ve denizin üstünde kırmızı, pembe, altın sarısı yankılar yapıyordu. Sanki denizin üstündeki bütün balıkçı gemileri kendi sandallarını görünmeyen iplerle çekiyorlardı. Uzaktan ufacık görünen insanlar oyuncak adamlar gibi küreklerinin üstüne eğilip bakıyorlardı. Elini gözünün üstüne siper eden Dan, "Zor kürek çekiyorlar. Manuel'ın sandalında tek başlık koyacak yer kalmamış. Sandalı nilüfer çiçeği gibi su ile bir hizada yüzüyor, öyle değil mi?" Manuel hangisi? Bu kadar uzaktan onları nasıl ayırt edebiliyorsun diye sordu. Güneyde en uzaktaki sandal. Geçen gece seni denizden çıkaran oydu, diyerek Dan parmağını uzatarak gösterdi. Sonra konuşmasına devam ederek Manuel Portekiz usulü kürek çeker. Sen onu tanımakta güçlük çekmezsin. Onun doğusunda Pensilvani var. Onun sandalı kurşun yüklü. Onun doğusunda aynı hizada Long Jack bulunuyor. O İrlanda'nın Galway limanındandır. Bütün Galway'liler iyi gemici olurlar. Kuzeyde en uzakta Tom Platt var. Neredeyse onun şarkı söylediğini duyarsın. O eskiden Ohio harp gemisinde çalışmış. Bak, uzaktan uzağa şarkısı duyulmaya başladı bile. Yarın o sana eski Ohio gemisine ait bir sürü şeyler anlatacaktır. Onun gerisindeki mavi sandalı görüyor musun? Ondaki amcamdır. Babamın öz kardeşi. Eğer balık avlanan yerde herhangi bir şanssızlık olursa belki o şalter amcanın başına gelir. Bahse girerim ki eğer bugün bir tarafı sokulan bir kimse varsa o mutlaka odur. İlgilenmeye başlayan Harvey, "Onu ne sokabilir?" diye sordu. Bazı zehirli deniz bitkileri. Eminim onun kolları dirseklerine kadar kıpkırmızıdır. Doğrusu talihsiz biridir o. Bizim onları güverteye çekebilmemiz için palangaların başına geçmemiz lazım. Senin şimdiye kadar hiçbir iş yapmadığın doğru mu? Şimdi sana çalışmak tuhaf gelecek değil mi? Nasıl olursa olsun yapmaya çalışacağım ama bütün bunlar benim için yeni şeyler. Arkadaki palangayı yakala. Harvey ucundaki kancası büyük direkte asılı olan bir halatı, Dan da diğerini yakaladılar. O sırada Manuel balık dolu sandalını gemiye yanaştırmıştı. Portekizli neşe ile gülümsüyordu. Harvey onu tanımakta gecikmemişti. O kısa saplı bir yaba ile balıkları güvertedeki etrafı çevrilmiş yere atmaya başladı. Sonunda 231 diye bağırdı.
"Ona çengeli ver," dedi Dan. Manuel, Harvey'in uzattığı çengeli sandalın ön tarafındaki bir halkaya geçirdi. Dan'ın verdiği palangayı tuttu. Arka taraftaki kazığa taktı. Kendisi de gemiye tırmandı. "Çek," diye bağırdı Dan. Harvey çekmeye başladı ve sandalın ne kadar kolaylıkla yükseldiğini görerek hayret etti. "İyi dur. Dümen yekesinin altına sokulma," diyerek Dan gülümsedi. Harvey yana çekildi çünkü sandal başının üstüne gelmişti. Onu yana doğru çekti. Dan da ona yardım ederek sandalı büyük direğin arkasındaki güverteye çekip ipleri yavaşça bıraktılar. Onu yerine oturttular. Manuel güneşten kararmış ellerini uzatarak "İşler yolunda gidiyor. Dün bu saatlerde balıklar seni arıyordu. Şimdi sen balıkları yakalıyorsun. Ya bu işler böyle." Harvey kekeleyerek Ben sizin iyiliğinizi hiçbir zaman unutamayacağım," dedi. Eli kötü bir tesadüfle cebine gitti fakat verecek parası olmadığını hemen hatırladı. Sonraları Manuel'ı daha iyi tanıyınca yapmak istediği bu yanlış hareketten utandı. "Olmayacak bir iyilik yapmadım ki. Seni denizin ortasında nasıl bırakabilirdim? İşte şimdi balıkçı oldum," dedi Manuel. Sonra Dan'a dönerek "Ben bugün sandalı temizleyemedim. Çok iş vardı. Balıklar iyi yakalanıyorlardı. Danny, oğlum sen benim yerime temizleyiver." Harvey hemen ilerledi. Hayatını kurtaran adama karşı bir şeyler yapabilirdi. O acemice olmakla beraber isteyerek sandaldaki yapışkan kirleri temizledi. "Peykeleri kaldır, aralarına kirler sızar, onları da bir sil. Sonra yerlerine yerleştir. Aralık kalmamalarına dikkat et. İşte Long Jack da geldi," dedi Dan. Sandaldan gemiye parlak balıklar atılmaya başladı. Dan bu sefer "Manuel, palangayı al. Ben masaları yerleştireceğim. Harvey Manuel'ın sandalından çık. Long Jack'ınki onun üstüne konacak," dedi. Harvey gözlerini kaldırdı. Tam başının üstünde bir sandalın alt tarafı sallanıyordu. "Tıpkı sihirbaz kutusu gibi değil mi? Biri ötekinin üstüne geliyor," diye konuştu Dan. Bir başka sandal daha yanaşmış ve balıklar düşmeye başlamıştı. Bitince 203 diye bağırma işitildi. Harvey yapacak başka bir şey göremediğinden her sandal indikçe onun temizliğini yapıyordu. Yüzünde yara izi olan adam Tom Platt'tı. Harvey'e dikkatle bakarak işi çabuk kavramış. "Bizim eskiden Ohio'da yaptığımız gibi," diye Dan onun sözünü kesti. Yerde ayağına takılan uzun bir tahtadan atlayarak. "Oradan çekiliniz Tom Platt. Bırakın da sofrayı kurayım," dedi. Tahtayı geminin bordasındaki bir kertiğe itip yerleştirdi. Dikine duran bir merteği ayağı ile itti. Eski Bahriyeli onun ensesine bir tokat vuracağı sırada o başını çekti.
Tom Platt gülerek, "İşte Ohio'da böyle yapılırdı Danny, gördün mü?" dedi. Öyleyse onların işlerini iyi başaramadıklarını sanıyorum. Çünkü şimdi de hedefine varamadı. Eğer bizi rahat bırakmazsan kimin büyük direğin tepesine çizmelerini bulmaya çıkacağını ben biliyorum. Ön tarafa doğru sıvışın. İşim acele, görmüyor musun dedi. Dan, sen gününü halatların üstünde uyumakla geçirdin. Sonra sen çok dikkatsizlik yapıyorsun. Böyle giderse bir hafta içinde yeni misafiri de bozacaksın diye Long Jack söylendi. Dan iki bıçağı tuhaf bir şekilde elinde zıplatarak, onun adı Harvey'dir. O 5 Güney Bostonlu'dan daha çok işe yarıyor. Korkma, kolay kolay bozulmaz dedi. Geminin bordasından ince bir ses, sanırım 42 tane oldu dedi. Başka bir ses ona cevap verirken herkes gülmeye başladı. Yine sokulmuş olmama rağmen bir kerecik olsun şansım değişmiş. Benimki 45 tane. 42 veya 45. Doğru sayıyı unuttum dedi. İnce seslisi. Onlar Pen'le Şalter amca. Balıklarını sayıyorlar. Onlara bak. 42 mi dedin diye Şalter amca sordu. Öyleyse ben yeniden sayacağım diye karşılık verdi öbürü. Gürültü çıkararak çalkalanan sulardan geri çekilen Şalter amca, senin gibi bir çiftçi ne diye böyle bir gemiye ayak bastırırlar bilmem ki. Beni neredeyse sandalın bir ucundan öbür ucuna itiyordun. Özür dilerim Bay Şalter, ben deniz üstüne sinir bozukluğu yüzünden geldim. Hem bunu bana siz tavsiye etmiştiniz. Şalter amca bağırarak, iyi ama sen hala benim üzerime geliyorsun. 42 mi 45 mi dedin? Unuttum Bay Şalter, bir daha sayalım. Ben seninkilerin nasıl 45 tane olduğunu anlayamıyorum. Benimkiler 45'ti. Pen dikkatlice say bakalım. O sırada Disko Trap kamerasından çıktı. Şalter balıklarını çabucak at diye bağırdı. Hesaplarını şaşırtma baba. İkisi de yeniden sayacaklar diyen Dan mırıldandı. Pen balıkları teker teker sayarken Long Jack, amma da zevk adamları be. Teker teker sayıyor diye bağırdı. Dan palanganın ipini yavaş yavaş koyuverdi. Adamı kayığı ile birlikte güverteye balıklarının arasına indirdi. Kenara doğru dönmüş olan Şalter amca, iyi tutun, iyi tutun, yoksa ben hesabımı iyice şaşırdım dedi. O daha fazla itiraza vakit bulamadı. Tıpkı Pen gibi çekildi. 41 dedi bu sefer Tom Platt. Şalter bir çiftçi tarafından yenildi. Sen de işte böyle bir denizcisin. Balık yığınının dışına çıkan Şalter. Hesap doğru değil. Sonra benim her tarafım kabarık içinde dedi. Elleri pişmiş, kırmızı beyaz lekelerde dolmuştu. Dan yeni doğmakta olan aya söylüyormuş gibi. Bazı insanlar kendilerini sokacak zehirli bitkileri suyun üstünde bulamazlarsa denizin dibine iniyor olmalılar dedi. Bazıları da uyurken toprağın özüyle beslenirler ve kendi kanlarını bozarlar diye Şalter amca ona çıkıştı. Ön kasaradan Harvey'in henüz tanımadığı bir ses, sofraya, sofraya diye bağırdı.
Bu bağırmayı işitince kaptanla birlikte dört kişi öne doğru gittiler. Dan Harvey'in yanına gelerek "Tuza baktım. Yemeğimizi yedikten sonra balıkların tuvaletiyle uğraşacağız. Sen onları babama atacaksın. Tom Platt'la ikisi onları istif edecekler. O zaman onların çekişmelerini duyarsın. Sen, Manuel ve Penn ikinci posta yemek yiyeceğiz. İşte iyi bir iş. Karnım oldukça acıktı," diye konuştu Harvey. "Onlar biraz sonra bitirirler. Oh, yemek bu akşam ne güzel kokuyor. Babam gemiye iyi bir aşçı aldı. Fakat bu yüzden kardeşiyle aralarında can sıkıcı bir çekişme oldu. Bugün bol balık tutmuşlar değil mi? Manuel, sen kaç kulaç suda avlandın?" Portekizli uyuklayan bir sesle cevap verdi. 25 kulaç. Balıklar çabuk oltaya geliyorlardı. Böyle bir günde nasıl avlandığımızı sonra gösteririm. Harvey. Aşçı ikinci posta diye bağırmadan Manuel'la Dan ambar kapağından aşağı inmişlerdi. Harvey, Penn'in arkasından gelmiş ve kalaylı bir bakır tabağın önüne oturmuştu. Onun içinde morina dili ve karaciğeri ile kızarmış patates doluydu. Ayrıca hepsinin önünde birer dilim kızarmış ekmek ve birer bardakta kahve vardı. Dan kahvesini içerken Harvey'e yemeği nasıl bulduğunu sordu. Tıka basa ve iştahla yedi. Fakat midemde bir o kadar daha boş yer var. Aşçı simsiyah bir zenciydi. O şimdiye kadar Harvey'in gördüğü zencilerden hiçbirine benzemiyor. O hiç konuşmuyor, gülümseyerek onları yemeğe teşvik ediyor. Dan çatalı ile masaya vurarak, "Görüyorsunuz Harvey, sana söylediğim gibi oldu. Biz gençler ikinci postayız. Birinci postada yiyenlerin hepsi eski kurtlardır. Onların karınlarını da şişirmeye ihtiyaçları vardır. Bunun için onlar yemeğe önce gelirler. Öyle değil mi doktor?" Aşçı başı ile evet işareti yaptı. Harvey yavaşça, "O konuşmuyor mu?" diye sordu. Kendi isteğini anlatacak kadar. Bizim mesleğimize ait çok şey bilmez. Onun ana dili çok tuhaftır. O Kanada'nın doğu kıyısında Breton burnu gerilerinden gelmiştir. Bunların dilinin aslı İskoçça değildir. Gaelik dilidir. Ben bir kitapta böyle okumuştum dedi Penn. Penn donanmada okumuştur. Onun tüm konuştukları böyledir. Ha, balık saymada iş değişir. Ne dersin Penn? Baban iyice bakmadan herkesin kaç balık getirdiğini söylemesine inanır mı diye Harvey sordu. Niçin inanmasın? Birkaç morina için kim yalan söyler? O sırada Long Jack ambar kapağından bağırdı. Daima fazla, hiçbir zaman eksik değil.
Dan Harvey'in eline bir çatal yaba tutuşturdu. Şalter amca bir bıçağın sapıyla trompet çalıyordu. Ayaklarının dibinde bir leğen tuzlu su duruyordu. Sam, sen babamla Tom Platt'a tuz vereceksin. Şalter amcanın senin gözüne tuz sıçratmamasına dikkat et. Ben gidip aşağıdan tuz getireyim diyerek Dan gözden kayboldu. Pen'le Manuel ellerinde bıçakları morinaların içine girmişlerdi. Manuel eğilerek parmağından biriyle bir morinanın kulağından, öbürüyle de gözünden yakaladı ve çekti. Sandığın üstüne uzattı. Bıçağın parlamasıyla balığın kulağından kuyruğuna kadar yarılması bir oldu. Hepsi makine gibi çalışıyordu. Harvey'in şaşkınlığı geçinceye kadar leğen temizlenmiş, balıklarla dolmuştu. Şalter amca başını çevirmeden "At!" diye bağırdı. Harvey ambar kapağında morinaları ikişer üçer atıyordu. Dan aşağıdan bağırdı. "Hey! Onları kucaklayıp atarsan daha iyi olur. Teker teker atarak oyalanma. Şalter amca en iyi balık yardımcısıdır" dedi. Doğrusu iyi kalpli amca sanki vakit geçirmek için bir derginin sayfalarını açıyor gibiydi. Manuel da aralıksız çalışıyordu. Bir saatten beri Harvey durup dinlenmeden herkese balık yetiştirmiş ama yorgunluktan bitkin hale gelmişti. Fakat o hayatında ilk defa çalışan insanlarla birlikte faydalı bir iş yaptığına inanmış ve bundan gurur duymuştu. Şalter amca, "Hey, bir bıçak" diye bağırmıştı. Pen iki büklüm olmuş, neredeyse balıkların üstünde canını verecek. Manuel yorgunluğunu gidermek için ileriye geriye bükülerek hareket ediyor. Long Jack direğin kenarına dayanıyordu. Aşçı sessizce sokuldu, bir leğen baş ve birkaç şey toplayıp gitti. Long Jack dudaklarını şapırdatarak, "Eh, enfes bir çorba olacak" dedi. Şalter amca elindeki bıçağı zıplatarak, "Hey, bir bıçak daha" diye tekrarladı. Harvey dolabın üstünde yarım düzine bıçağın dizilmiş olduğunu gördü. Bıçağı körlenmiş olanlara onları dağıttı. Disco Trap, "Su" dedi. "Su fıçısı önde, maşrapa da yan tarafta. Çabuk ol, Harvey" diye Dan bağırdı. O biraz sonra bir maşrapa dolusu rengi bozulmuş su ile döndü. Disco'nun dili açıldı ve Tom Platt'a, "Bu Morina'dır, Şam inciri değil. Ama yine de çok para getirmiyor. Beraber sefer yapmaya başladığımızdan beri bunu sana söylüyorum. Aşağı yukarı 7 yıl. Onları iyi de yerleştiriyoruz. Yerleştirmenin iyisi vardır, kötüsü vardır. Hey!" diye Manuel'ın bağırması üzerine iş yeniden canlandı ve balık yığını bitinceye kadar devam etti. Disco Trap kardeşiyle birlikte arkaya doğru gittiler. Manuel'la Long Jack öne doğru yürüdüler. Tom Platt balıkların tuvaletlerini yaptıkları yerin temizlenmesini bekledi. Birkaç dakika sonra Harvey kameradan kuvvetli horlamaların geldiğini işiterek şaşkın bir halde Dan'la Pen'in yüzlerine bakmıştı.
Gözleri uykusuzluktan ağırlaşan Penn, bu defa işler yolunda gitti fakat size temizlik işlerinde biraz yardım etmeliyim dedi. 1000 kental balık için seni yormak istemem. Sen yatmaya git. Penn, bir miçonun işini yapmak sana düşmez. Harvey, bir kova su çek. Penn ağır balık ciğeri sepetini aldı, bir fıçıya boşalttı. Sonra kamerasına doğru gitti. Dan Harvey'e, Morinaların tuvaletlerinden sonra ilk nöbeti alan miçolar geminin temizliğini yapar dedi. Dan bol su ile güvertede önce balıkların yığılı olduğu yeri yıkadı, masaları temizledi, kanlı bıçakları bol su ile yıkadıktan sonra sildi. Harvey balıkların kılçıklarını, bağırsaklarını denize atarken o da bıçakları bilemeye başladı. Bir ara Dan, söyle bakalım miço olmak iyi miymiş? Otto benden yaşlıydı, üstelik İsveçliydi. İkimiz epeyce dövüşürdük. Uykun geldi mi? Dedi. Neredeyse ayakta uyuyacağım. Nöbetteyken uyumamak lazım. Git bak bakalım lambamız yanıyor mu? Şimdi senin nöbet sıran. Öf, sanki ne olabilir? Her taraf aydınlık. Babam ne olursa böyle zamanda olur der. Güzel havada derin uyunur ve nasıl olduğunun farkına varmadan bir vapur tarafından ikiye bölünür. O zaman vapurun subayı da tayfası da lambamızın sönük olduğuna ve koyu bir sis bulunduğuna yemin ederler. Harvey, sen benim hoşuma gidiyorsun. Çünkü iyi bir çocuksun. Fakat yine uyuklarsan sırtına bir iple vururum. Ay aydınlığında 70 tonluk gulet üstünde zayıf yapılı bir genç sallanarak yürüyor. Onun arkasında da elinde bir tarafı düğümlü bir ipi cellat gibi havaya kaldırmış başka bir genç yürüyor. Harvey uyumak istedi, mızmızlandı ve nihayet ağlamaya başladı. Dan tatlı sözler onu avutmaya çalışıyor. Uyanık kalmanın faydalarını anlatıyor. Elindeki iple sandallara vuruyordu. Nihayet kameranın saati çaldı. 10. vuruşta küçük Penn güverteye tırmandı. O iki oğlanı ambar kapağı üstünde derin bir uykuda buldu. Onları yattıkları yere kadar götürdü. 3. Bölüm. Güzel bir uyku çekildikten ve sabahleyin çorbaları iştahla içildikten sonra büyükler yeniden avlanmaya gittiler. Disko Trap kamaranın çatısına dayanmış, piposunu içiyor. Kendisine güvenen bir gözle etrafındaki gemilere ve büyük direğin tepesindeki rüzgar gölüne bakıyordu. Harvey ve Dan ise bulaşıkları yıkamışlardı. Babam ne zaman böyle yaparsa onun kafasından herkes için önemli olan bir şeyler geçiyor demektir. Babam denizin içinde morinaların nerede olduğunu bilir. Bütün balıkçı gemilerindekiler bunun farkındadır. Bahse girerim ki yakında başka bir yere demir atarız. Dikkat ediyor musun? Diğer bütün gemiler etrafımızda dolaşıyorlar diye yavaş sesle Dan konuştu. Biraz bekledikten sonra ekledi. Babamın piposunun dumanı böyle halka halka çıkmaya başladığı zamanlarda o mutlaka balıkların durumunu inceliyordu. Eğer şimdi biz ona bir şey söyleyecek olsak öfkelenir. Son defa böyle bir zamanda ben onu konuşturmak isteyince bir çizme kapmış, kafama fırlatmış.
Disko Trapp piposunu dişlerinin arasına tutturmuş, sanki hiçbir şey görmeyen gözlerle dalgın bakıyordu. Avlandığı sular kendi malıymış gibi onun her şeyini anlıyordu. Kendisi nerede iyi morina avlandığını bildiği için öbür gemilerin hepsi onun arkasından giderler. Şimdi onlara fark ettirmeden oradan uzaklaşmayı ve balığı bol bir yerde tek başına avlanmayı kafasından geçiriyordu. O, piposunu ağzından çıkardığı sırada Dan, "Baba, biz işimizi bitirdik. Birazcık avlanmaya çıkabilir miyiz? Onun kiraz rengi elbisesi ve ayağındaki ayakkabılarıyla olmaz. Ona herkesin giydiği elbiselerden ver." Trapp bir anahtarı merdivene attığı sırada Dan Harvey'i kameradan dışarıya çekerek, "Babam memnun. İspatı da şu. O benim yedek elbiselerimi kendisinin görebildiği bir yerde saklar. Çünkü annem benim elbiselerimi iyi korumadığından şikayet eder, der, dedi. Bir sandığı alt üst ederek 3 dakika içinde Harvey, sırtına dirsekleri yamalı ağır bir bluz, dizlerinden yukarı çıkan lastik çizmeler, bir çift tek parmaklı eldiven giydi. "Şimdi bir şeye benzedin, acele edelim," dedi Dan. "Uzaklaşmayın, sesimi duyacak yerde durun. Eğer biri sana ne yapmak niyetinde olduğumu sorarsa doğruyu söyle. Çünkü bu konuda bir şey bilmiyorsun," dedi Trapp. Geminin arkasında kırmızı bir sandal duruyordu. Dan onu ipinden çekerek yan tarafa getirdi. Dan yavaşça içine girdi. Harvey beceriksiz onun arkasına düştü. Bir sandala böyle binilmez. Eğer biraz dalga olsaydı dibi boylardı. Nasıl atlanacağını öğrenmen lazım. Dan ıskarmozlara kürekleri taktı, öne oturdu. Harvey, Adirondack gölündeki kadınlar gibi kürek çekiyordu. Halbuki ağaç ıskarmozlarla parlak ıskarmozlar arasında fark vardı. Kürekler de Harvey'e ağır geliyordu. O homurdanmaya başlamıştı. Kısa kısa çek. Eğer küreğini iyi kullanmazsan ufak bir dalgada devrilmen için bu birebir gelir. Elleri kabarmaya başlayan Harvey, "Bunun yelkeni ve direği yok mu?" diye sordu. Morina avına çıkan sandallarda yelken olmaz. Senin de böyle bir sandalın olsun istemez misin? Ben istesem babam bir değil iki tane alır. O zamana kadar çok işleri bulunduğundan Dan onun ailesinin durumunu düşünmeye vakit bulamamıştı. Ben babanın milyoner olduğunu unutmuşum. Biliyorsun, her çeşit araçları ile bir balıkçı sandalı epey para eder. Babanın oynamak için sana böyle pahalı bir şey alacağını sanıyor musun? Şimdiye kadar kafamı yormadığım tek şeydir bu. Ya sen evde epeyce şımartılmışsın. Harvey, suları öyle yarma, daha yavaş çek. Küreğin sapı o sırada Harvey'in çenesine vurdu ve onu sırt üstü sandalın içine düşürdü. Ben de sana bunu söylemek istiyordum. Ben de vaktiyle düşmüştüm. Harvey kalkıp yerine oturdu. Çenesini açmış ve kaşları çatılmıştı. Buna önem vermemek lazım, der babam. Onun söylediğine göre bu gibi şeyler kürekleri yanlış kullanmaktan olurmuş. Haydi şurada avlanmayı deneyelim. Manuel derinliğini bize söyler.
Portekizli biraz ötedeydi. Dan bir küreğin ucunu havaya kaldırınca öbürü 3 defa sol kolunu salladı. Dan oltasının ucuna bir yem geçirerek 30 kulaç dedi. Sen de benim gibi yem tak Harvey. Oltanın iplerini birbirine karıştırma dedi. Harvey yemini takmayı becerinceye kadar Dan'ın oltası çoktan denizin dibini bulmuştu. Sandal yavaş yavaş gidiyordu. En uygun yeri bulmadan demir atmaya gerek yoktu. Dan birden "İşte yerine geldik" diye bağırdı. İri bir morina çırpınıyor ve uzun kuyruğunu kenara çarpıyordu. Kocaman Harvey. Kocaman, elinin altında, çabuk ol. Dan daha balığı sudan çıkarmadan şaşırmıştı. O, şimdiye kadar tuttukları morinalara benzemiyordu. Oltanın ipini kısa sopanın yardımıyla dışarı çekti. Harvey hala balığın kuvvetle çektiğini hissetti. Oltasını güçlükle çıkardı. Dan bağırarak, "Fakat bu deniz çileği. Bak olta bir demet çilek yakalamıştı. Tıpkı toprakta yetişen çileğe benziyor. Yalnız yaprakları yok," dedi. "Dokunma ona, salla. Hayır." Bu uyarmaya geç kalmıştı. Harvey onu eliyle oltadan çıkarmış ve hayretle bakarak "Oh, işte işte" diye bağırmaya başlamıştı. O aynı zamanda parmaklarının ısırgan otu ısırmış gibi yandığını hissetti. Sen şimdi deniz çileğinin ne olduğunu öğrendin. Harvey ayda alacağı 10,5 doları düşünerek gülümsedi. Şimdi onu bu durumda okyanusun ortasında küçük bir balıkçı sandalından sarktığını annesi görmeliydi. O Harvey'in Saranac Gölü'nde her çıkışında acı dakikalar geçirdi. Birden parmakları arasında oltanın ipi kaymaya başladı. O kadar hızlı gidiyordu ki eldivenli elinin altından parmakları kesilecek. Dan bağırarak "O bir logidir. Onunla gücüne göre oyna. Ben sana yardım edeyim" dedi. "Hayır, istemiyorum. Bu benim ilk defa yakaladığım balıktı. Acaba o bir balina olmasın? Belki büyük bir dil balığıdır." Yeşil suların içinden beyaz ve yumurta biçiminde büyük bir şey çırpınarak geliyordu. Dan ona, "15 günlük kazancıma bahse girerim ki o 50 kilo var. Hala onu yalnız başına çekmeye niyetli misin?" dedi. Harvey'in elleri kızarmış, alnından şıpır şıpır ter akıyordu. Sonunda koca balığı kancaya saplayarak sandala çekebilmişlerdi. Dan alnındaki teri silerek "Aceminin şansı varmış. Aşağı yukarı 50 kilo gelir" dedi. Harvey anlatılmaz zor bir böbürlenmeyle iri, yassı balığa baktı. O daha önce balıkçı dükkanlarının mermer tezgahları üstünde birçok defa dil balığı görmüştü. Fakat onların oraya nasıl geldiklerini düşünmemişti bile. Dan oltasını yukarı kaldırarak eğer babam burada olsaydı bu işaretin neyi gösterdiğini bir kitap okur gibi anlardı. Morinalar gittikçe ufaldılar. Halbuki buna karşılık sen şimdiye kadar tutmadığımız irilikte bir dil balığı yakaladın. Dün avlanan balıklara dikkat etmiş miydin? Hepsi kocaman morinalardı. İçlerinde bir tane bile dil balığı yoktu. Babam bunun neden böyle olduğunu hemen bilirdi. O daha konuşmasına devam ettiği sırada biz buradayızdan tabanca ile bir el ateş edildi ve geminin ön tarafına bir bayrak çekildi.
Ben sana dememiş miydim? Bu bizim geminin bütün balıkçılarının geriye çağrıldığına işarettir. Babamın kafasında yeni bir düşünce var. Yoksa o durup dururken bu saatte balık avını yarıda bıraktırmazdı. Oltanı sar, biz de geri döneceğiz. Eserin adı Korkusuz Kaptanlar. Eserin yazarı Rudyard Kipling.